Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve özel kutular gelmiş. Açacağız hep beraber. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Arkadaşlar şu karakterden mi çıkar? Allah'ım. Günlerdir Brawl Stars'a giremiyorum. Bugün girdim arkadaşlar. İnşallah bir, bir tane karakter çıkartabiliriz. Ya destansı oldu. Yine destansı arkadaşlar. Evet, bu son kutu. İnşallah bir gizemliyi görebiliriz diyecektim. Süper Ender'de bozuldu. Neyse, en azından iyi şeyler geliyor. Bunlarla bayağı bir şey yapabiliriz. Karakter olursa hemen oynayacağız bu arada. iki yüz güzel Lumi'yi almak için. Efsanevi arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Mandy bizde yoktu, karakter çıktı. Mandy ile oyun oynayacağız arkadaşlar. Evet, Lumi'yi bir daha. Hmm. Dondu galiba. Arkadaşlar bir dakika. Biz ne yaptık ya? Biz neden öyle bir şey yaptık?
Benim şeyim attı. Demek ki şey
Arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars bozuldu. Arkadaşlar bir tekrar gitmeyi deneyelim. Hemen. Hop.
Evet, oyuna giriyor. Arkadaşlar. Hı, girdik. Uuu arkadaşlar mükemmel bir hiper şarj Edgar'ın geldi. Yargı dağıtırız ya onunla. Evet, şimdi çok istediğim kutuya geldik. Hemen açalım. Bismillahirrahmanirrahim diye açıyorum. yirmi bir. Arkadaşlar hiç açmadığım için bilmiyorum yani bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı. Aha, parladı arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Oo, güzel çıktı. Başka bir şey keşke çıksaydı ya. Neyse, bu da güzeldir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar çıktı. Arkadaşlar burada bir tane daha var. Ya olmadı hiçbir şey. Neyse. Bir bakalım. Bozumuz. Bu, bu daha güzel ya. Bozumunu alayım mı arkadaşlar? beş binim var. Hep beraber. Arkadaşlar bence Search'da, Search'da açmayayım ya. Bir sürü şey var sonuç. Hmm, arkadaşlar Leon'a mı bir kostüm alsak? Evet.
Hmm. Arkadaşlar bir dakika bir şey yapıyorum da. Hemen böyle bir. Bunda hangi ön? Boş kostüm tamam. Bence Max yok. Max'te bunu mu alsak? Devam edemez.